Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle mısırlı yoğurt çorbası yapacağız. Bunun için neyimiz var? Ben genelde mısırları ve buğdayları da aynı şekilde hazırlıyorum. Hazırlıyorum, buzluğa koyuyorum. Kullanacağım zaman hemen anında hazır oluyor ve 10 dakikada çorbanız da pişmiş oluyor. Evet, şurada gördüğünüz gibi yarma kırık mısırlarım var. Onlar haşlanıyor. Bir adet kuru soğanım var. Tavama doğradım, koydum küçük küçük. Ve burada da çorbamızın diğer malzemeleri var. Bir yumurta sarımız var. 2 yemek kaşığı unumuz var. 1 yemek kaşığı tereyağımız, 1 su bardağı çorbamız ve kullanacağımız kuru nanemiz var. Tabii yemeğimiz piştikten sonra, çorbamız piştikten sonra da ilave edeceğimiz tuz var. Siz isterseniz pul biber de ilave edebilirsiniz. Şimdi yapımına geçiyoruz. Tereyağımı şöyle bir kenara ayırıyorum. Soğanı kavururken kullanacağım. Hatta birazcık da sıvı yağ koyacağım. Bunu söylemeyi unuttum. Ve hemen 2 yemek kaşığı unum vardı. Onu koyuyorum. Naneyi de daha sonra kullanacağız. Ve bir adet yumurta sarım var. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Şu karıştırıcıyı çok seviyorum, çok kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Gerçekten anında şöyle gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam elde ediyorsunuz. Çok fazla uğraşmadan. Evet, şöyle gördüğünüz gibi anında hazır. Şimdi mısırlarımız kaynıyor bir taraftan. Bir taraftan da soğanımızın altını açacağız, kavuracağız. Şöyle gördüğünüz gibi ocağımın altını açtım. Hemen tereyağımı koyuyorum. Bir yemek kaşığı tereyağım var. Ve biraz da sıvı yağ ilave edeceğim. Hem yağın yanmaması için hem de ayrı bir lezzet katması için. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Siz istediğiniz yağı kullanabilirsiniz. Şimdi bir tarafta mısırım pişerken diğer tarafta soğanım hazır olacak. Ve karışımı da ilave edeceğim. Çok kısa sürede çorbamız hazır olacak. Şöyle gördüğünüz gibi soğanım kavruldu güzelce. Şimdi nanesini koyacağım ve bulamacımızı da hazırladığımız hemen koyuyoruz. Şöyle güzelce bir 5 dakikada böyle kaynayacak. Daha sonra kavurduğumuz nanemizi ve soğanımızı üzerinden dökeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi soğanım güzelce kavruldu. Hemen nanesini koyuyorum. Ve şöyle bir karıştırıp hemen kapatacağım. Yanmasın. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Ve çorbam da 5 dakikadır kaynıyor.
Şöyle gördüğünüz gibi kıvamı da çok güzel oldu. Şimdi onun altında kapatıyorum ve hemen nanemi üzerinden döküyorum. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem bir çorba oldu. Tuzumu da koymuştum biraz önce, onu söylemeyi unuttum. Evet, muhteşem çorba. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Videolarımı beğeniyorsanız nokta dahi olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bunlar benim için çok önemli. Şimdiden teşekkürler destekleriniz için.